Bir nota, müzikal bir sesin perdesini ve süresini temsil eder. Gelin süreyle, yani nota değeriyle başlayalım. Ekranda beş adet nota değeri görüyoruz. Tam nota daire işaretiyle gösterilir. Yarım notada dairenin bir de sapı vardır. İki yarım nota, bir tam notaya eşittir. Çeyrek nota yarım notaya benzer ama dairenin içi doludur. İki çeyrek nota bir yarım notaya eşittir. Dört çeyrek nota bir tam notaya eşittir. Sekizlik nota çeyrek notaya benzer ama sapının ucunda bir çengeli vardır. İki tanesi bir çeyrek notaya, dört tanesi bir yarım notaya ve sekiz tanesi de bir tam notaya eşittir. On altılık nota sekizlik notaya benzer ama ikinci bir çengeli vardır. Şablon aynı. İki on altılık bir sekizliğe, dört on altılık bir çeyreğe eşittir ve bu şekilde devam eder. Nota işaretlerindeki bu çengeller birbirlerine bağlı olabilirler, sapları aşağı veya yukarı doğru uzayabilir. Bunlar notanın süresini etkilemez. Şimdi bu notaların müzikte nasıl kullanıldıklarına bakalım. İşe zaman işaretiyle başlarız. Bu örnek için dört bölü dört, yani dört dörtlük zamanı seçiyorum. Yukarıda bulunan rakam her bir ölçüde kaç düzenli vuruş olduğunu gösterir. Aşağıda bulunan rakam bir vuruşun ne çeşit bir notaya eşit olduğunu gösterir. Yani dört bölü dört, dört dörtlük zamanda dört adet çeyrek nota yazarsak ölçü sona erer ve bunu ölçü çizgisiyle belirtiriz. Aynı şeyi ikinci defa yaparsak iki ölçü yazmış oluruz. Ölçü terimi için bar kelimesi de kullanılır. Şimdi dört bölü dört zamanında, dört dörtlük zamanda beş çeşit notayı kullanalım. Tam nota dört vuruştur. Dört dörtlük bir zamanda bir tam nota yazılmışsa, tek bir nota vururuz, tek bir nota çalarız ve ölçü sona erer. Yarım nota ölçünün yarısını kaplar, bir başka deyişle iki vuruş sürer. Gelin Dvorak'ın Yeni Dünya Senfonisi'nin yavaş mouvmanının açılışını dinleyelim. Bu üflemeli partisyonu üç ölçü boyunca yarım notalarla ilerler, bunu bir tam nota izler.